Ligimizi tanıyor, hoş geldiniz sevgili futbol severler. Erman Özgür ile birlikte artık e, sezonun finalini yapıyoruz. E, Erman hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi şampiyon oldu Beşiktaş, üstelik kupayı da kazandı. İki kupa birden kazandı.
Evet.
Geçtiğimiz hafta, hatta bütün haftalarda hafif buna değiniyoruz. Yani ilk haftalarda aklına gelir miydi Beşiktaş'ın ligde şampiyonluk yarışında olacağı şeklinde konuşuyorduk. O ne oldu? Şampiyonluğa oynayan takım olacağı aklına gelir miydi oldu. Şimdi de artık iki kupayı kazanan bir takım oldular. Ee, daha iyisi ne olabilir zaten bu sezon? Ellerindeki limitli silahları da düşünürsen.
Yani şöyle söyleyeyim, Süper Kupa'da da tabii ki e, iddialı olacaklar ama değişim geçirecek kadroları. Beşiktaş kadrosu bu iki kupadan sonra ne kadar az değişim geçirirse, özellikle özel oyuncular üzerinden o kadar iyi.
O kadar iyi.
Kiralıklarını tutabilecek mi? Doğru oyunculara katabilecek mi? Bunlara bakmak lazım. Ama şu bir gerçek. Futbolda böyle sürekli ezber gibi konuştuğumuz bir şey var. İstikrar. İnsanlar istikrarı şununla karıştırmasın. Bir istikrarlı oynayanlar var. Bir de istikrarlı iyi oynayanlar var. İstikrarlı oynayabilirsin. Bazen yokluktan, bazen çok sakatlıktan falan. Diğer takımlarda Beşiktaş'ın şampiyonluk yolundaki rakiplerinde oynayan oyuncular çoktu. Ama istikrarlı iyi oynayan dediğin zaman Beşiktaş'ta sana yedi sekiz tane oyuncu sayarım. Bu oyuncuların performansları yüzde yetmiş ya da seksenin altına hiç düşmedi. Josef de Souza, sekizinci haftadan sonra Vida Wellington, Rosier Ghezzal, Aboubakar, Larin, bunlar hiç düşmedi ve Atiba.
Hı hı. Bu arada bence en kritik de bir de Wellington. Çünkü sezon başında savunma konusunda ciddi sıkıntılar yaşıyorlardı aslında.
Şimdi çok bireysel hata yaptılar Ali. Yani genç kaleciyle şampiyon oldu Beşiktaş. Dün akşam genç kaleciyle, ki çok acemice hatalar da yaptı, genç kaleciyle Türkiye Kupası kazandı. Beşiktaş'ın sol beki sezon boyunca oturmadı. Sol ön Larin santraforu geçince olmadı. Beşiktaş ofansif sekiz numara konusunda sezon boyunca sancılıydı. Bana şunu birisi anlatabilir mi? Necip, Adem Ljajic, Mensah ve Oğuzhan'dan daha çok katkı verdi. Biri bana bunu anlatabilirse futbolun mantık çerçevesinde teslim olacağım. Hiç kolay hikaye değil. Yani oyuncudan faydalanmak kadar oyuncunun niyetine de bakmak lazım.
Değil.
Ha, çok niyetli oyuncular vardı Beşiktaş'ta. İşte Josef de Souza bunlardan bir tanesi. Ya öyle bir oynuyor ki oyuna yüreğini koyarak. Ya Beşiktaş takımında Ghezzal, Rosier, Josef, Atiba dört. Son düzlüğe kadar Aboubakar beş. Larin sezon boyu yeteneği doğrultusunda altı. Son haftalarda iyice sazı ellerine aldılar Vida Wellington sekiz. Bakıyorsun rakiplerinde alternatif çok ama istikrarlı bir yedi sekiz kişi bulman mümkün değil. Beşiktaş bunu buldu. Her şeyden önemlisi bu oyuncuları doğru kullanan ve inandıran bir Sergen Yalçın profili var. Yani Sergen Yalçın'ın futbolculuğuyla bugünkü teknik direktörlüğü arasında dağlar var.
Evet. Ha bu arada onu da söyleyecektim. Yani bunu da beklemezsin. Yani Sergen mesela yıllar önce Sergen Yalçın'ın işte yıldız olduğu, futbol dışındaki hayatıyla ilgili de herkesin şakalaştığı dönemleri düşünelim.
Ya ben
E, tabii herkesin her zaman sempatisi vardı, saygı duyuyordu Sergen'e, o ayrı mevzu.
Ali saklayan bir adam değildi ki. Ben bir sene oynadım.
E, tabii tabii o yüzden söylüyorum.
Yani Sergen, Sergen abi, Sergen Yalçın yani yaşadığını, Ne yaptığını saklayan bir adam değildi.
Samimiydi yani her zaman. Basın açıklamalarını da söylerdi zaten. Bir teknik direktör hakkında, ya bir teknik direktör hakkında hatırlamıyorum.
Tabii ki yorumculuğunda da söylerdi.
Tigana mıydı? Kimdi? Hangisi hatırlamıyorum. Tigana olmayabilir ama şunu demişti ya röportajında. Ee, ya ben onu çok sevmiyorum, çok çalıştırıyordu <laughs> diye bir cümlesi var. Şimdi bunu söyleyen birinin sonra şampiyon olan takımın teknik direktörü olacağını yine hayal edemezsin. Yine aklına gelmez.
Sergen Yalçın'ın ruh hali futbolculuğuyla asla aynı değil teknik direktörlük konusunda.
Kesinlikle. Yorumculukta da öyleydi bu arada.
Anadolu kulüplerinde Anadolu kulüplerinde istikrarsız gözükünce ki bence kesinlikle kendisiyle alakalı değil, Anadolu kulüplerinin işleyişiyle alakalı bir durum.
Yorumculuk yaptığı dönemde de.
Böyle sezonu bitiremedi, işte istikrarsız falan diye boş boş konuşan çok adam var. Anadolu kulüplerini tanımadıkları için konuştular bunu. Ama Sergen Hoca futbolculuk ruh halini bir yana Anadolu kulüplerinde çalışarak bıraktı. Beşiktaş'a geldiği andan itibaren bir işe dört elle sarıldığı zaman da futbol aklı, futbolculuğunda zaten çok üst düzeydi ama futbol aklını teknik direktörlüğüne de geçirdi.
Kesinlikle.
Mesela oyuncular tarafından seviliyor. Krizleri iyi yönetiyor. Tecrübeli oyuncuları bence otuz sekiz yaşındaki Atiba'yı çok doğru zamanlarda korumayı başardı. Oyuncu parlatma becerisi ta Alanya'da Salih Uçanlar, Ozan Tufanlar üzerinden zaten hissedilmeye başlanmıştı. Ya sakat dediniz, Aboubakar'ı doğru kullandı ki mukavelesi de sakat diyor. Mukavelesinde oynarsa alacak yazıyor. E, o yüzden onu da kazanmayı başardı. Bana Şenol Güneş'i anımsattı. Neden? O da çok fazla oyuncunun değerine değer katmıştı Beşiktaş'ta.
Oyuncuların, oyuncularla empati duygusu, insan ilişkilerini çok iyi beceriyordu, evet.
Ya sıradan oyuncuları sıradan oyuncuları aldı, bonservis bedeli yüksek oyuncular haline getirdi. Şimdi aynısı Sergen Yalçın üzerinden de okunabilir. Ahmet Nur Çebi'nin en iyi transferi. Kimi alırsan al, Sergen Yalçın transferi en iyi transferi. Onu söyleyeyim. Ama e, devam edecek mi? Edecek tabii ki elbette ama nasıl devam edecek? Tekrar yöneticiler Beşiktaş'a Şampiyonlar Ligi, Lig, Türkiye Kupası birçok kulvarda yarışabilecek kadar e, geniş bir kadro, kaliteli bir kadro sunabilecek mi, sunamayacak mı? Bunların hepsine bakmak lazım. Şu anda yaptığı iş kesinlikle tesadüfi bir iş değil.
Hı hı.
Çok çok özel bir performans. Ya ben Sergen Yalçın'ın gece hiç uyuyamadık dediğini duydum ya. Hani maçtan önce gece uyuyamadık diyor.
Maç stresinden dolayı uyuyamadık.
Ya maç stresinden. Ya o bize ait bir şeydi, anladın mı?
<laughs> Uyuyamadığı gece çok olmuş olabilir Sergen'in çünkü.
Ya bizim futbolculuğumuzdan bahsediyor, anladın mı?
<laughs>
O şimdi biraz böyle heyecanı, o amatör ruhu daha net hissediyor kendisinde. Ve bu duygular tamamıyla oyunculara geçmiş Beşiktaş'ta. Tamamıyla. Yani ben maçtan sonra Josef'i, işte Larin'i, Necip'i ağlarken gördüğüm zaman bunu anladım. Vida'yı falan görünce bu şampiyonluğu ne kadar hissettiğini... Ben Galatasaray ve Fenerbahçe'nin son düzlükte bu kadar inanan takımlar olduğunu düşünmüyorum. Evet, şanslar geldi. Fenerbahçe'ye Sivas maçında geldi, Galatasaray'a en son Malatya maçında bir daha geldi falan ama şampiyonluğu isteyen, arzulayan takımın panik havası, arzusu, mücadelesi falan yok.
Şimdi tam olarak aslında bu noktaya değineceğim. Çünkü şu çok konuşuldu Fenerbahçe cephesinde. Son golü attıktan sonra yani o maçı kazanmalarının aslında Büyük bir sevinç yaşamış olmaları. Şimdi sen dedin ya bu, bu kadar arzulayan bir takım ben göremedim diye. Son maçta bunun sinyallerinden bir tanesi mi? O golde sevinç. Çünkü orada aslında Fenerbahçe'den beklenti nedir taraftarların beklediği? Orada nasıl bir sonuç gelirse gelsin aslında takımın başarısız olduğu bir sezon olarak kabul ediliyor. Fenerbahçe şampiyon olamadığı zaman zaten başarısız olduk bu sezon diyorlar genellikle. Fakat öyle bir maçta her halükarda zaten sezonu sizin bakış açınızla başarısız bitirdiğinizde o maçı kazanmak kazandığınız için çok da fazla sevinmiyor olmanız gerekiyor. Şimdi taraftarların kafasında bu bir soru işareti yarattı. Herkesin aslında kafasında soru işareti yarattı.
Ya son dakika golleri çok farklıdır. Seni bir yere getirmese de son dakika gollerine çok sevinirsin. Yani üç sıfır kazansan o kadar sevinmezsin. Son dakika gollerinin psikolojisi farklıdır. Ki bu sene çok attılar aslında. İşte Ozan Tufan'la attılar.
Tabii.
E, Valencia ile attılar. Atıyor Fenerbahçe bunları ama başarısızlık konusunda seninle hemfikirim. Yani Fenerbahçe harcadığı para üzerinden, oluşturduğu kadro üzerinden, işte Ali Koç'un sürekli herkesi beklentiye sokan vizyonları yüzünden. Dedi ki benim aklımdaki Fenerbahçe'yi anlayamadınız dedi. Hala da anlamış değiliz.
Burada ben anladım.
O, o ayrı hikaye ama
İlk geldiği zaman anlattığı Fenerbahçe'yi anladım. Zaten işin yapılması gereken kısmı bu. Yani aklındaki Fenerbahçe dediği şey zaten Avrupa'da uygulanan ve başarılı olan model. Peki bunu yaptı mı? Bunun üzerine sabretti mi? Kamuoyu baskısına yenik mi düştü?
edemedi. Yenik düştü.
Kesinlikle yenik düştü.
Yenik düştü.
Zaten sıkıntı o yani.
Şimdi de şimdi de haddinden fazla plansız programsız transferler yaptı. Doğru teknik direktörü seçemedi. Ki geldiğinden beri istikrarlı olarak yaptığı tek şey doğru teknik direktörü seçememek zaten. Emre Belözoğlu'nun son on haftada, bence son on haftaya gelmeden kaybetmişti Fenerbahçe şampiyonluğu. Hem derbi performansıyla hem iç saha performansıyla. Emre Belözoğlu geldikten sonra Fenerbahçe'nin kadrosu doğrultusunda oynadığı oyun büyük takım oyunu oldu. İki kez puan kaybetti. Alanya deplasmanı puan kaybı da anormal değil. Sivas'a kaybedilen puanlar da anormal değil. Çünkü bu Alanya, Sivas gibi takımlar sezon içerisinde şampiyonluk yolundaki diğer takımları da yendiler.
Değil tabii.
O yüzden
Kendileri de bir dönem şampiyonluk yoluna girdi zaten.
girdi çıktı. O yüzden de böyle bir bakarsan çok kötü bir performansı yok. Teknik direktör seçimi konusunda bu kadar sıkıntılıyken Emre Belözoğlu'ndan vazgeçmemesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Hele böyle bir maç üzerinden yapılan bir değişiklik ki değişiklik üzerinden futbol okunmaz, performansı okunmaz. Emre Belözoğlu'nun bu takıma en fazla hakim olabilecek spor adamı olduğu gerçeğini kabul etmek lazım. Ve Fenerbahçe ilk ikiye bile demiyorum. Şampiyon olmazsa, Türkiye Kupası'nda finale kadar gelemezse başarısızdır. iki iki daha dört.
Harcanan paraya ve yapılan yatırıma göre.
Bunu da arttırabilirim. Derbi kazanamazsa diyebilirim. Yani bir sürü iç sahada, bir kere iç sahada iki rakibine, Beşiktaş ve Galatasaray'a yenilmişsin.
Tabii derbilerde eskiden çok daha iyi bir takım konumundaydı.
Çok daha sıradan takımlara toplamda beş altı maç daha kaybetmişsin. Böyle bakınca Fenerbahçe'nin başarısızlığını birçok sebepten dolayı okuyabiliriz. Çok üst düzey transferler yaptı. Yani Beşiktaş devre arasında bir Cenk Tosun'u alabildi. Ondan da faydalanamadı doğru dürüst. Mesut Özil'ler, İrfan Canlar, Attila Szalai'ler, dünya yıldızı diyebileceğimiz adamlar havada uçuştu. Ama karşılığı olmadı. Ha ben büyük resme bakıyorum dersen de Şampiyonlar Ligi önerilmesi oynayamayacaksan bu kadro e, ne işe yarar?
Tabii.
Ona da bakmak lazım.
Kesinlikle öyle.
Ama Ali Koç sabredilmesi gereken bir Fenerbahçeli.
Onu da söyleyeyim. Çünkü hani ne olursa olsun, ne olursa olsun çok fedakarlık da yapan iyi de bir Fenerbahçeli. Çok macera araması gerektiğini düşünmüyorum o tarafı.
Yani kafasındakileri zaten bence işte hep konuşuyoruz. Taraftara da biraz rol düşüyor aslında. Yani taraftar zaten maç içinde nasıl etki ediyorsa maç dışında takımın yaptığı yatırımlarda da etki ediyor. Yani o kamuoyu baskısıyla engellemiyor olmanız gerekiyor.
Pandemi dönemi pandemi döneminde taraftarın stada gelemeyişi bazı takımları çok etkiledi. Mesela çok başarısız insanlar yönetim bazında da, teknik direktör bazında da, bazen futbolcular üzerinde de bu pandeminin kaymağını yediler. Seyirci olmayışının kaymağını yediler. Statlarda çok uğultu çıkardı. İşler kötü gittiği zaman Erol Bulut daha erken gidebilirdi.
Mesela Erol Bulut daha mı erken gönderilirdi?
Mesela bundan en az etkilenen takımın Beşiktaş olduğunu düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş seyircisiz oynamasına rağmen öyle coşkulu maçlar oynadı ki Beşiktaş'ı şampiyon yapan maç Hatay maçı. Çünkü averajlı oldun ve Sergen Yalçın iki gün önceki maçtan sonra görüşeceğiz cumartesi dedi. Çıktın yedi tane attın. O gol averajı seni şampiyon yaptı.
Aynen öyle.
Yani seyirciyle coşkulu oynuyordu diyebileceğim bir takım değil. Seyircisiz de coşkulu oynadı Beşiktaş. Ama Galatasaray çok etkilendi mesela. Fenerbahçe belki iç saha karnesini değiştirebilirdi taraftar olsaydı.
Galatasaray bu tip durumlarda gerçekten taraftarını çok iyi kullanıyor. O kaosu yarattıktan sonra o kaostan beslenip maç kazanabiliyorlar zaten.
Galatasaray mı taraftarını kullanıyor, taraftarı mı Galatasaray'ı ateşliyor? O tartışılır çünkü Galatasaray taraftarı da çok özel bir tribün.
İkisi üst üste biniyor işte.
Yani Galatasaray ucundan mücadele örneği gösterdiği an taraftarla beraber onu arttırabiliyor.
Hı hı.
Ama Beşiktaş buna ihtiyaç duymadan götürdü işi. Etkilenen daha çok kötü anlamda Galatasaray oldu. Fenerbahçe kötü performansları sayesinde biraz kurtardı seyircisizlikle. Ama Beşiktaş'ın hiç etkilenmediğini düşünüyorum.
Peki Galatasaray konuşalım birazcık da. Yani biraz değindik hazır değinmişken. Galatasaray'da bu sezon başarısız bir sezon diyebilir misin?
Çok başarısız bir sezondu diyebilirim. Avrupa Kupası, Galatasaray bizi genlerinde Avrupa Kupası'nda olmak varken, başarılı olmak varken, buna alıştırmışken burada yok. Türkiye Kupası'nda yok. Ligde de son maça kadar kovaladı ama biraz e, sürpriz bir kovalayış oldu.
Evet.
Yani özellikle son dört beş hafta
Hatay maçından sonra Galatasaray artık hani şampiyonluk yarışında değil diye bakılıyordu.
kimse, kimse zaten evet tekrar kattı.
Beşiktaş biraz onları kattı tekrar işin içine.
Biraz daha heyecanlı olsun mu istediler, ne yaptılar? Ama e, şu bir gerçek, eğer Galatasaray'da Fenerbahçe gibi evet ikinci olmak bir teselli ikramiyesi olarak kabul edilebilir mi? Bilmiyorum. Bence edilmez. Ama sezon içerisinde futbol dışında çok fazla şeyle uğraştılar. Ben Fatih Terim'in maç sonunda kendi Galatasaray kariyerini anlatmak zorunda kaldığı maç sonları gördüm ya. İşte taraftar gruplarının Fatih Hoca ile ilgili söylemleri, Twitter'da şurada burada paylaşımları, başkanın oyuncularla ilgili açıklamaları, devre arası transfer döneminde yapılan, yapılmayan, sezon başı istenen, alınamayan falan derken ya futbol kadar, saha içi kadar saha dışında da problemlerle uğraştı. Eskiden bu kaoslar Galatasaray için pozitife dönüyordu. Ama bu sefer olmadı. Bu sefer dönüşmedi. Sergen Hoca'nın tabii burada Takımını oynattığı oyunla birçok takıma şampiyonluk ümidi vermeyişinin de etkili olduğunu düşünüyorum. Vermedi o ümidi.
Yani istikrar kazandı zaten.
İstikrarlı Beşiktaş, dalgalanan performanslar Galatasaray ve Fenerbahçe'de oldu hep.
Kazandı.
Abi Beşiktaş bir Karagümrük'le oynadı Olimpiyat Stadı'nda ve transfersiz falan gidiyordu Beşiktaş. Öyle bir oynuyor ki ya bu takım götürür dedirtiyor sana. Ve iddia ediyorum yani Aboubakar'ın sözleşme probleminden dolayı mı oynamadı yoksa gerçekten sakat mı? Vallahi ona ben karar veremedim, bilmiyorum. Ama Cenk Tosun sakatlanmasaydı son hafta falan da kalmazdı bu iş.
Peki e, Trabzon, Sivas ve Alanya konuşalım. Çünkü bu sezon aslında ön plan Hatay'da konuşabiliriz. Hatay'ı da ekleyebiliriz. Karagümrük'ü kesinlikle eklememiz lazım. Biraz bu takımları da değerlendirmeni isteyeceğim. Çünkü başarılı, onlar da mesela başarılı sezonlar geçirdiler diyebiliriz sanki.
Alanya ve Karagümrük'ü topla oynama isteği, becerisi, niyeti olarak ayrı bir yere koyalım. Sivasspor'u
Karagümrük'ü bence burada gerçekleştirdikleri proje olarak da bambaşka bir noktaya koymak lazım.
bakalım devam ettirebilecekler mi?
Çünkü sürekli üstüne koydular.
Çok yeni.
Yani bu sene ligdeki performansları da üstüne koydu.
Evet, çok yeni. Alanya daha istikrarlı uzun süredir yapıyor bu işi ve teknik direktör fark etmeksizin yapıyor. Oyuncu kalitesi var. Bu oyuncu kalitesi, evet bu oyuncu kalitesi doğrultusunda mesela şimdi Kolkır ve Salih ayrıldı.
Yönetim başarısı.
Büyük takımlara gidecekler. Yine de ben Alanyaspor'un devam edeceğini düşünüyorum mesela. Aynı oyun tarzına, kaliteye devam edeceğini düşünüyorum. Genç hocaların gelmesinin de bunda çok etkili olduğunu düşünüyorum.
Benzer oyuncuları transfer ediyorlar. Yani yerini mutlaka dolduruyorlar.
Aynı oyuncuları transfer ediyor. Evet, şimdi Çağdaş Hoca, Tamer Tuna daha önce başladı. Erol Bulut, Emre Belözoğlu, Okan Hoca bir şampiyonluk yaşadı. Şimdi Sergen Hoca tavan yaptı. Genç hocaların da yavaş yavaş artık sazı eline almaya başladığı, futbol kadar teknik direktör seçiminin de güncellenmesi gerektiği yeni bir sezon var. O yüzden Galatasaray başkan adayları ortak bir deklarasyon gibi bir şey yayınladılar. Hepimizin hocası Fatih Terim'dir falan diye. Keşke bir tanesi de deseydi ki hayır ben genç bir hocayla devam edeceğim. Projem budur diyebilseydi diye düşünüyorum. Çünkü alternatif de önemlidir. Yani çok böyle bir şey görmedim Galatasaray tarafında.
Bu arada mesela şeyde değişmeye başladı. Yani teknik direktör scout'u diye adlandırdığın takımlar var Avrupa'da artık. Hatta yedi milyon euro verip bir teknik direktörü transfer ediyorlar Bundesliga'da.
Evet, evet çok çok önemli. Ama biz henüz o vizyonlarda o vizyonlarda değiliz diye düşünüyorum.
İşin ne kadar değiştiğini gösteren noktalardan bir tanesi bu.
Dediğim gibi Karagümrük'ü oynamak istedikleri oyun üzerinden Alanya'yı başka bir yere ayıralım. Sivasspor'un fiziksel kalite ve dayanıklılık konusunda ülkenin bir numarası olduğunu düşünüyorum Beşiktaş'la beraber. Zaten Beşiktaş şampiyon yapan şey de dayanıklılık, istikrar. Aynı şey Sivasspor için de geçerli. Hatayspor için forvet oyuncuları Türkiye'de tuttuğu zaman hani ne kadar gol yersen ye fazlasını atan bir takım olduğun zaman hem göze hem e, seyre hitap edebiliyorsun. Çok da iyi işler çıkardılar. Ama istikrarlı olacaklar mı olmayacaklar mı onu göreceğiz.
Hı hı.
Öyle kolay değil. O yüzden hani Karagümrük ve Alanya'yı biraz daha ön plana çıkarırım. Alanya oyuncu satıyor.
İşte Bakasetas'ı satıyor. Parlattığı oyuncuyu anlaşamasa da büyük takıma gönderiyor. Teknik direktörlerini büyük takımlara gönderiyor. Erol Bulut'u, Sergen Yalçın'ı gönderdi. Alanya kime dokunursa bir yükselişe geçiyorlar.
Başarılı olur.
Daha da birçok oyuncusu gidebilir bence. Davidson potansiyel büyük takım oyuncusu olabilir. Çok rahat. Zavellas olabilir. İyi oyuncular bunlar. Siopis'i çok beğeniyorum ben mesela.
Yani mutlaka takım bulmakta zorlanmazlar şu an boşta kalsalar.
Moubandje, Juan Fran, yani hep belli bir seviyenin üstünde, belli bir kalitenin üstünde takım.
Bu arada C V C'de güçlü olan oyunculardan bahsediyoruz. Yani herhangi bir tanınmamış bir Brezilyalı getirilmiş de oynatılmış, üstüne değer katmış bir oyuncudan bahsetmiyoruz.
Daha basitini söyleyeyim sana.
Zaten kendini fiziksel olarak zorlu bir ligde kanıtlamış oyunculardan bahsediyoruz.
Kariyerinde, kariyerinde sıradanlıktan çok kaliteliye geçen Efecan Karaca var mesela.
Evet.
Yani adı Trabzonspor'la anıldı devre arasında. Gitti gidemedi. Yazık oldu bence gidemeyişi. Hala da gidebilir diye düşünüyorum. Fakat her oyuncunun performansına dokunma konusunda Sergen Yalçın dedik. Şenol Güneş dedik. Alanyaspor'un da kulübünden bahsetmek lazım. Bir tılsım var orada. Oraya giden oyuncu ya çok mutlu, düzenli ödeme falan filan, performansı otomatik olarak artıyor.
Peki şu an aslında ben sana soracağım soruların iki tanesinin cevabını kesin aldım. Şimdi yılın teknik direktörü sence kim diyecektim? Sergen Yalçın.
Çok fazla su götürmez.
Aynen. Yılın yönetimini soracaktım sana. Alanya dediğin gibi oldu sanki biraz ama.
Yani Alanya,
Hadi bir, bir, bir kişi daha koyabilirsin, bir takım daha koyabilirsin.
ben Sivasspor yönetiminde çok başarılı buluyorum. Her ne kadar Avrupa Kupası oynayacağı zaman biraz kısıtlı bir kadroda kaldılarsa da kendi ekonomilerini zorlamayacak oluşlarını bir hata olarak görmüyorum ben.
Hı hı.
Ama istikrarlı şekilde Avrupa Kupası'na gitmeye devam ederse Rıza Hoca'nın önüne biraz daha alternatifli bir kadro koyarlar. O zaman da başka işler yapabilirler. Zaten Avrupa oynamasalar şampiyonluğa oynayacaklar. Çok belli oluyor yani.
Peki yılın forveti?
Yılın forveti gol kralı olmuş Boupendza var ama e, çok beklenmedik çıkış yaptığı için ve Beşiktaş'ın şampiyonluğunda Türkiye Kupası'nda büyük katkıları olduğu için Larin'i çok özel bir yere koyuyorum ben bu sene için. Evet, Aboubakar bir yere kadar getirdi. Boupendza gol kralı oldu. Eyvallah. Adem Büyük, Muhammed Demir unutulmaması gereken performansları var. Benim için Larin.
Yılın orta sahası.
Ghezzal.
Peki yılın savunması. Bunu tandem olarak da söyleyebilirsin.
Yani şöyle, yılın orta sahası ofansif olarak Ghezzal, defansif olarak Josef olduğunu düşünüyorum.
Tamam.
Ee, yılın savunması. Zor soru. <laughs> Zor soru.
Tandem olarak da söyleyebilirsin.
Tek bir oyuncu olarak söylemeyeyim ama Vitor Hugo ile Edgar Ié'yi çok beğeniyorum.
Hı hı, süper.
Performans olarak. İkisi.
Yani işte o anlamda sordum zaten. Yılın tandemi diyelim.
Yani tek bir tek birine tek birine bakmamak lazım ama Trabzonspor tandemini, savunma tandemini iyi buluyorum.
Yılın kalecisi.
Ee, Altay Bayındır ve Uğurcan Çakır'ın bence nefes nefese yarıştığı bir konu bu.
Hı hı.
Ee, Altay Bayındır sezon içerisinde zaman zaman daha öne geçti.
Ama istikrar ve genel performans olarak, özellikle olarak milli takımın birinci kalecisi olmaya kadar giden Uğurcan Çakır'ı sezonun genelinde çok az da olsa daha başarılı buluyorum. Neden daha başarılı buluyorum? Karşı karşıyalarda Altay çok iyi bir kaleci. bir doksan sekizlik boyunu büyüyerek çok iyi kullanıyor. Fakat aynı şeyi yapan Uğurcan refleksleriyle, ayakları daha iyi bir kaleci, becerisiyle bir de yan toplardaki artısıyla sanki bir parça Altay'ın önüne geçti.
Peki yılın en beklenmedik oyuncu performansı, bütün pozisyonlar. Yani yılın bunu şöyle de değerlendirebilirsin. En çok gelişme gösteren oyuncusu olarak da değerlendirebilirsin.
Gelişme gösteren,
Hiç beklemiyordum bu oyuncudan ama bunu başardı diyebilirsin.
evet, gelişme gösteren elbette ki Larin. E, beklemiyordum. Sözleşmesinde oynayacağı maça göre alacağı paralar belirlenmiş. Aboubakar.
Hı.
Beklenenin bence çok üstüne çıktı. Son on hafta artık ne olduğunu bilemem. E, hayal kırıklığım da iki tane adayım var. Bir tanesi Samatta. Bir tanesi de Sofiane Feghouli. Yani Sofiane Feghouli'nin sezon boyunca yani Sofiane Feghouli'nin sezon boyunca Galatasaray'ın sağ kenarı sürekli değişti, sağ ön oyuncusu.
İkisine de muhtemelen herkes katılacaktır zaten.
Değişti, değişti, değişti. Abi Sofiane Feghouli gibi bir tane özeli yok. Sofiane Feghouli Galatasaray'da bir on on iki hafta formda bir dönem geçirseydi Galatasaray şampiyon olabilirdi.
Çok farklı bir tablo olabilirdi. Kesinlikle bu arada.
Evet.
Dediğin doğru.
Feghouli bence büyük hayal kırıklığı oldu.
Yılın takımı Beşiktaş.
Beşiktaş. Evet.
Tamam. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sevgili spor severler, ligimizi tanıyoru noktaladık. Sezonu bitirdik. Gelecek sezon görüşmek üzere. Hoşçakalın.